Büyükçekmece Belediye'mizde Çini eğitimlerimiz 6 ay sürüyor. Bu eğitimde sıraltı Çini tekniğinde çok nadide örnekleri hep beraber çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi Çini eğitimi Osmanlı döneminden itibaren dönemin en güzel binalarındaki bunlar Mimar Sinan'ın yaptığı eserlerdir. Örneğin Sultanahmet, bir diğer örnek tabii ki Topkapı Sarayı. Bu nadide binaların en güzel süslemeleri hep Çini tekniği uygulanarak yapılmıştır. Biz de Doktor Hasan Akgün'ün bizlere verdiği bu imkanla belediyemizde Çini sanatının klasik örneklerini her türlü objede denemeye, göstermeye, çalışmaya devam ediyoruz. Geleneksel Çini sanatında biz pembe kobalt boyarız. Pembe kobalt boyarız. Fakat fırınlandıktan sonra, piştikten sonra pembe kobalt her zaman kobalt mavisine döner. Bu bir sırdır. Çini sanatı çok güzel. Geleneksel sanatlarımıza sahip çıkalım.
Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.